Mustafa Kemal, Lozan görüşmelerine yurt toprakları için cephede savaşmış bir komutanın gitmesini istemişti. Kurtuluş Savaşı'ndan başarıyla çıkmış bir komutan olan İsmet Paşa'yı Kurtuluş Savaşı kadar zor bir sınav bekliyordu şimdi.
Neden benim oturacağım yer sizinkinden alçak?
Bir yanlışlık olmuş. Şimdi görüşmeye başlayalım. Sandalyenizi değiştirmekle vakit kaybetmeyelim.
Benim vaktim bol. Lütfen değiştiriniz. Eşit şartlarda görüşeceğiz, eşit yükseklikte oturacağız.
Türk milleti şanlı Kurtuluş Mücadelesi'ni kazanmış, vatanını işgallerden kurtarmıştı. Kurtuluş Savaşı'nı başarıya ulaştıran Mustafa Kemal Paşa'nın başında bulunduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile İtilaf Devletleri arasında Mudanya Mütarekesi imzalanmıştı. Buna göre kısa bir süre sonra barış yapılması gerekliydi. İsviçre'nin Lozan kentinde bir barış konferansı yapılmasına karar verilmişti. İtilaf Devletleri Lozan Barış Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile birlikte İstanbul hükümetini de davet etti. Devletler bu davranışlarıyla Türkler arasında ikilik çıkararak menfaatlerini daha iyi savunacaklarını düşünüyorlardı. Osmanlı hükümetinin konferansa katılma arzusu milli mücadelenin ruhuna ve anayasaya aykırıydı. Bu durum Mustafa Kemal Paşa'nın saltanatın kaldırılmasıyla ilgili düşüncelerinin haklılığını bir defa daha ortaya koydu ve saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde kaldırıldı. Konferanstaki devletlerin tek muhatabı Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti olmuştu. Mustafa Kemal Paşa, Mudanya görüşmelerine de katılan İsmet Paşa'nın Lozan'a baş temsilci olarak gönderilmesini uygun buldu. İsmet Paşa Dışişleri Bakanlığı'na getirildi ve çalışmalar hızlandırıldı.
Türk heyeti Lozan'a geldiğinde herkes şaşırdı. Hepsi takım elbise giymişlerdi ancak başlarındaki kalpaklarıyla savaş meydanından yeni çıkıp barış masasına gelmiş gibiydiler. Hele İsmet Paşa adeta cephedeki günlerini arıyordu. Bu alışmadığı kıyafetler, adetler ve entrikalar içinde huzursuzdu. Çizmelerini çıkarmış, ruganlarını giymişti ve alışmadığı o ayakkabı ayağını vuruyordu. Okul sırasında kendi çabasıyla öğrendiği Fransızcası yetersizdi.
Yabancı bir mesleğe ait kıyafetin içinde, yabancısı olduğu bir dilde, yabancı ülkelerin dev isimleriyle bir ölüm kalım pazarlığına oturacaktı. Rakipleri yenilmiş bir devlete tasfiye koşullarını dikte ettirmeye gelmişlerdi ve karşılarında o yenik imparatorluğun sinmiş bir paşasını bulacaklarını sanıyorlardı. İsmet Paşa Lozan Konferansı'nın açılış toplantısına katılmak üzere arabadan indiğinde artık üzerinde şık bir elbise, başında astragan kalpak yerine İngiliz malı melon şapka vardı. Kafasının içinde ise tek bir amaç: misak-ı milli sınırlarını garantiye alarak barışı sağlamak.
Lozan Barış Konferansı'nda yalnız Yunanistan'la bir hesaplaşma ve savaşa son veren bir barış antlaşması yapılmamış, aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın galipleriyle yüzyıllardan beri süregelen hukuki ve siyasi sorunlar ve uyuşmazlıklar çözümlenmiştir. Mustafa Kemal Paşa bu durumu nutukta, Lozan Sulh Masası'nda bahse mevzu olan meseleler üç dört yıllık yeni bir devreye münhasır kalmıyordu. Konferansta yüz yıllık hesaplar görülüyordu. Bu kadar eski, bu kadar karışık, bu kadar mülevves hesapların içinden çıkmak elbette o kadar basit ve kolay değildi diye belirtir. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Lozan şehrinin Montbenon gazinosunda toplanan Barış Konferansı, tarafsız İsviçre Konfederasyonu Başkanı Hebb'in konuşmasıyla açılmıştır. Lord Curzon'dan sonra söz alan İsmet Paşa, daha ilk andan itibaren istiklal ve hakimiyet davasını önemle belirtmiş, bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istiklal istiyoruz diyerek sesini duyurmuştur. Konferans dört Şubat'ta anlaşmazlık yüzünden kesilmiş, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte ikinci defa toplanarak yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Barış Antlaşması imza edilmiştir. Lozan Barışı, sekiz aylık çetin ve uzun bir müzakere devresinden sonra Lozan Üniversitesi'nin tören salonunda imzalanmıştır. Lozan'da imzalanan belgeler, Esas Barış Antlaşması, on altı adet sözleşme, protokol, beyanname ile bir de nihai senetten oluşmaktadır. Lozan'da imzalanan bu belgelerle sadece bir barış antlaşması yapılmamış, aynı zamanda Türkiye ile Batılı devletlerin siyasi, hukuki, iktisadi ve sosyal ilişkileri yeni baştan düzenlenmiştir. Lozan Barış Antlaşması önsözünde devletlerin bağımsızlık ve egemenliğine saygı gösterilmesi ilkesine yer verilmiştir. Bu ilke, yeni Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'nın galipleriyle eşit şartlar altında Lozan'da siyasi bir mücadeleye giriştiğini gösteren bir hükümdür.
Türk bağımsızlık ve egemenliğinin tanınması bakımından da önem arz eder. Esas Barış Antlaşması bir ön söz ve beş bölümden oluşan yüz kırk üç maddedir. Lozan Antlaşması'nın lehimize olan maddeleri nelerdir? Kapitülasyonların kaldırılmış olmasıyla ekonomik bağımsızlığın önü açılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir devlete savaş tazminatı ödemek durumunda kalmamıştır. Sadece Yunanistan'a kara ağacı vererek bu ülkeye verdiği zararı ödemiştir. Türkiye Cumhuriyeti içerisindeki azınlıklar Müslüman olmayanlar olarak belirlenmiş, azınlıkların tamamı Türk uyruklu kabul edilmiştir. Azınlıklara hiçbir şekilde ayrıcalık tanınmamıştır. Trakya'da yaşayan Türklerle İstanbul'da yaşayan Rumlar haricinde olan Anadolu ve Doğu Trakya'da yaşayan Rumlarla Yunanistan'da yaşayan Türklerin mübadele edilmesi kararlaştırılmıştır. İstanbul'u işgal eden İtilaf devletlerinin burayı boşaltmasına karar verilmiştir. Bu antlaşmada aleyhimize çözülen Boğazlar ve Hatay sorunları bin dokuz yüz otuz altı ve bin dokuz yüz otuz dokuz yıllarında Misak-ı Milli'ye uygun şekilde sonuçlandırılmıştır. Lozan Antlaşması'nın aleyhimize olan sonuçları nelerdir? Batı Trakya'daki Türk-Yunan sınırı Mudanya Antlaşması'na göre belirlenmiştir. Meriç Nehri kıyısında yer alan Karaağaç ve Bosnaköy Yunanistan'a bırakılmıştır. Bozcaada ve Gökçeada özerk bir yönetimle Türkiye'de bırakılmış, diğer adalar İtalya'ya verilmiştir. Türk sınırına yakın olan adaların silahsızlandırılmasına karar verilmiştir. Bu on iki ada bin dokuz yüz kırk beş senesinde müttefiklere, bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Yunanistan'a verilmiştir. Kaybettiğimiz on iki adayı bir daha geri alamadık. Ortodoksların dini lideri olan Patrikhane'nin İstanbul'dan taşınmasına izin verilmemiştir. Sadece siyasi yetkilerinin alınması kabul edilmiştir. Yabancı okullarda Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları ile eğitimine devam edecektir. Osmanlı Devleti'nin borçları buradan ayrılmış olan devletler arasında paylaştırılmış, Türkiye Cumhuriyeti'ne düşen kısmı Fransız frangı ile taksitlendirilmiştir.
Barış anlaşmaları karşılıklı tavizlerle olur. Anlaşamamanın bedeli yeniden savaşmaktır. Alınan dengeli sonuç ve anlaşmanın ne kadar uzun süre geçerli olduğu önemlidir. Bu yüzden Türkiye, Lozan Barış Antlaşması'nda kazanan taraftı.